Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PewDiePie Legend of the Brofist oynuyoruz. Bugün bir tane daha bölüm çekmiştim, şimdi devam edelim. En son böyle oynayacaktık. Bir dakika arkadaşlar, ben video çekiyorum çekmiyorum diye bakmam lazım. Hemen gel. Evet arkadaşlar, video çekiyor. Güzel. Arkadaşlar sesi kısmıştım. Çünkü kısmıştım gerçekten. Kısmıştım çünkü nedeni yani çok ses geliyordu, hatta demiştim boş verin ya, video izlersiniz. Video şu anda yüklendi yani. Bildiğiniz gibi saatler geri alındı. O da güzel oldu. Ne diyeyim başka abicim. Sonra Türk Dil Kurumu bir şey diyecek falan işte. Bu neden bu kadar şey oldu? Aa, çok kötü oldu. Bu ne lan? Aşağı doğru iniyor. Lan oyunun mantığına bak be. Daha ben bu kadar mantıklı olamadım. Oyun bu kadar mantıklı oldu. Ha, lan oyun ben hızlı gidiyorum. Vay, uçan penguen gördünüz. Daha demin şaşmanız gerekiyor. Uçan penguen gördünüz. Ya bunların şey yapmak bayağı zor var ya. Lan yine öldü. Amık mıdır nedir be? Ha? Şerefsize bak. Şerefsiz. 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 Şerefsizler. Lavale. Arkadaşlar öleceğim şimdi. Hayır. Köpeğim Dutcher. Hayır, şimdi ben o koku bombasını nasıl yaparım? Hayır. Ben de gittim. Artık yapamayacağız. Çok kötü oynuyorum bu oyunu. Clash of Clans mı çekseydim be? Ha? Ne dersiniz? Clash of Clans mı çektim? Şu an düşünüyorum. Yani bu videoyu kapayıp Clash of Clans mı çeksem acaba? Çünkü ama Clash of Clans'da yapacak bir şey yok ki. Hem güçsüzüm yani, biraz iyi güçlense. Bir de ben Clash of Clans şey miyim lan? Ben Clash of Clans kanalı mıyım? Ya. Ben öylesine video çekiyorum. Gerçekten öylesine video çekiyorum arkadaşlar yani. Benim para için video çekiyor diye bir şey diye yapmayın yani. Ben para için video çekmiyorum. Sen para alamam ki. Ben parayı nereden bulayım abiciğim?
Vallahi ya bana kim para verecek? Ha, marketler alacağım ben. Çok güzel bir şey gözüküyor. İşte oraya bak. Bu en önemli şey. Marketler mi olalım? Evet, marketler olalım. Hiç marketler olmadık. Ha, bu bölümü biliyorum. Ne yapıyorsun burada? Yardım et, bazı kötü valiler beni yine bağış... Nasıl o, onların kolu yok ki? Yardım et Put. Put kim lan? Bunun diğeri de Put mu? Artık yeni bir adamım oldu. PewDiePie değil. Aa. Niye bu kadar kaygısı? Neden PewDiePie çıkıyor? Neden? Neden söyleyebilir misin? Ben markiplerim. Markipler kimse. Hayır. Geliyorum. Şıda. Neyse artık. Keşke şey kullansaydım. Ben malım. Hop. Hayır. Evet. Hayır. Koruma kalkan. Koruma kalkan ne yapıyor lan? Nerede? He, kurtlara karşı bizi koruyacak. Kurt düşüma karşı. Hop. Koş. Gel bakım. Shadow. Neyse artık. Ça. Ça. Markipler koruması. Ça. Çok çocukça davranıyorum. Nedense. Lan. Sen de ikide bir yardım istiyorsun. Sanki baban olmuşuz. Burada babam var sanki. Allah. Bunun canı çok az. Bunun canını yükseltmem lazım. Ama para da lazım işte. Öyle her şey dediğin gibi olmuyor işte. Hop. Hadi eyvallah. Yanındaki ne lan? Çok sevdim şunu yanındakine. Çok güzel gözüküyor. Şirin. Kare. Yanımda kare. Kare bir küple dolaşan bir çocukum. Oo, çocuk değilim. Markiplerim. Pembe bıyıklıyım. Aa, son kaldı. Şu üstte de yazıyor. Kaç tane? Aa, ne lan ne? Bana işlemez hiçbir şey. Öyle kaçma. İşledi ama. Hayça. Ay maşallah benim kurtumak. Her şey benim diyorum ya. Çünkü benimdir.
Aa. Ah. Oha lan. Yuh amına koyayım. Onu da mı koydun? Aa, öyle bir yerde ne iş, böyle bir yerde ne işin var? Şu kar olsa variler durmanın peşindeydi. Çabuk olman gerek. Shaw Snow Barrel'ı buraya gelirken gördüm. Snow Barrel kim? Benim cebimden çıkar. Burada nefes almak çok zor. Tamamdır, benimle olduğunu unutmuşum. Mükemmel zamanlama spesyon burada ya üf. Fikrin var seni, beni iple bağla ve gücüme şahit ol. Markiplerin yanında çok güzel bir şey var. Beyler. Arkadaşlar böyle ses geliyor, özür dilerim. Sen kötüsün markipler. Sen en iyisi PewDiePie. Vallahi. En iyisi PewDiePie. Ama PewDiePie de olamıyor. Oha lan, oyuna bitirmeye yaklaştık maşallah. Ama güzel bir oyun. Onu sevdim. Ha doğru, buradan seçeceğiz. Aa, yanımda kankam var. Kanka ne haber ya? İyi misin? Aa, niye ilerleyemiyorum ha? Kardan adamın işine belli ki bu kılık değiştirmen bir varil. Bundan emin misin? Evet. Aa, general varil lan bu. Aa, kılık değiştirmedim, işe yaradı. Varil kralı senin ve efsane Brofist'in ya öf, boş ver. Varil kral ya öf, boş ver ya. Hayranlarını kurtaracağım falan filan diyor. Ayı şapkam koku alma duyumu arttırdı. Onu senin için bulayım. Ha, çaç. Öleceksin ma. Öleceksin. Bu lan. Burada. Burada mı? Nereden burada? Şeye bak. Kimse artık. Ça. T T T. Öleceğim lan. Çok zor. Buraya markiplerle geçemezdim şimdi var ya.
Bul hadi. Bak yine başka bir şey çıkar mı? Amık. Amık ya. Vallahi bildiğimiz amık. Ha. Hop hop hop. Öleceksin. Hiç canım kalmadı. Ulan. Korkmaya başladım. Aa, yeti geldi. Abi ne yaptık biz? İki tane yeti lan. Ben ne yapayım yetiyle? Aa! Yeah! Hadi şunu kullanayım. En azından can gelsin biraz. Ay. Ça. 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 Ne güzel bir şey. Onu çok seviyorum. Aa, varile dönüştü. Varil Klar yenildin. Kar olası. Aa, Varil King. Kar olası Vlogger. Onu o adamı bu kadar çaresiz bulamayacaksın. O ya öf, boş ver. Öyle. Buradan gidebilecek misin? Bu mağaraya girip çıkan bir variller vardı. Onları yakaladıkları bir tutsak hakkında konuştuklarını duydum. O zaman kaybedecek vaktimiz yok. Hemen görüşürüz. Seni kimse takip etmediğine emin olacağım. Teşekkürler. Genelin fıçıları. Aa, fıçı. Fıçı fıçı. İşte fıçı fıçı. Ne güzel söylüyor. Ay, mağaraya girdik. Mağaraya girdik. Yeni mesajım varmış. Puz kardeşlerini kurtardım mı? Orange is the New Bro dizisini seyretmek istiyorum. Ben ne yapayım ya? Adam ikide bir bana bir şey diyor. Atma mesaj ya. Nedir seninle çektiğim? Ça. Başkalarına... Sen nesin acaba benim? Bence kız arkadaşım gibi bir şeysin. Hayır. Olamaz. Köpeğim yaşamasını engelledi. Seni öldüreceğim. Hem de siyah köpeğim değil. Aa, tinitili. Lan işe bak. Nasıl bir şey lan? Bana da anlat. Gönlünü feda et. Daha demin bu şarkıyı daha demin kendim uydurdum. Bu nasıl şarkıdır? Lan ne diyorum ben?
Oha. Oha amına koyayım. İskelete kadar hepsini yapmış be. Tabi o düşünmüş bence. Ya düşünce ondandır abicim. Oyunu yapan başkasıdır bence. Yalnız gitmek tehlikeli, al bunu. Aldım ya. Ha doğru, can aldım işte. Çek fotoğrafımı dostum. Aa, bak şimdi. Hop. Ah. Ay. Ça. Ben mal değilim. Ben mal değilim. Lan git. Amık. Hop. Çok ses çıktı. Ha, herhalde uyarı verdi. Neyse biz devam edelim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geri döndüm. Uyarıya baktım. Videodan diye kaynaklandı diye düşündüm de. Yok değilmiş. Herhalde başka bir uyarı. Ha ha ha. Sizi fıçılar. Fıçı mıydı? Evet fıçıydı. Lan öldü. Amığa bak. Amık oğlu. Bak şimdi. Yarasa. Yarasa avcısı. Çak. Hayır. Hayır. Keşke ben Burak oyunda olsaydım. Ha. Veya PewDiePie olsaydım. Çak. PewDiePie. Kaç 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 kaç. Ne oldu lan zıpıtlar? Zıpıt diye bak. Zıpıttı gibi olmuş, zıpıtlanıyor. Zıpıttı. Ne diyorum lan ben? Hayır. Sen benim köpeğimi öldürdün. Ben de senin... Lan! Oğlum bir kere çok kolay bir bölümmüş. Onu öğrendim. Benim... Yok lan buradan gideceğim. Aynen. Öldürmem gerek. Öleceksin. Gel lan yarasa. Sen de yalandan artistasyon. Artistasyon lan. Çocuğa bak. Arkadaşlar abla bilgisayar aldı. Söyledim geçen bölüm. Herhalde söyledim. Neyse abla bilgisayar aldı.
Hadi ona da buradan hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Ne yapayım? Hatta dün ona Minecraft yükledim. Ya çocuk grokelli. Tamam. Başka zaman adama yardım etmez gibiymiş gibi. Ne dedim lan ben? Köpeklerim geziyor, sellerde akıyor. Köpeklerim geziyor, ben de yere düşüyor. Bu ne biçim oyun bunu? Aa, yarasa gelmiş. Farkında değilim ben. Keşke ben de Minecraft çalışsa. Keşke. Aa, yine varmış lan. Daha yeni. Abi oyunu daha yeni öğreniyorum. Sanki daha yeni oynuyorum. Ben ne diyordum ki? O karlı bölümde niye böyle hemen eğilebilirdim yani. Kolaymış yani oyun. Şimdi yapacağım. Clash of Clans çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim. Lan ben Clash of Clans şey miyim? Android oyun şey miyim ben bunda koyayım? Yoksa ben oyun şeyi. Oyun kanalı. Yani Android oyunu ama Clash of Clans değil işte. Ay. Aa. Sule. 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 Sule amık. Amık Sule. Sule kim lan? Acaba onun köpeğin ismi neydi? Ya abi ölüyor. 14 dakika olmuştu adam videoya baktığımda. Kontrol etmeye gitmiştim yani. Hani gitmiştim ya kontrole hani. Ça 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 ya. Kaya kaya. Ya kaya. Cho che cha. Oley. Hoyaka. Ne diyorum lan ben? Abi doktordan yengeç mi buldum? Ya PewDiePie. Senin aklını yiyeyim PewDiePie. Valla. Aklını yiyeyim ya. Lan git gide gittin. Yengeçten doktor mu buldun? Oha mı? Ben bile yani bu oyunu ben bile düşünemem. Lan! Amığa bak. Amık. Oley yendim. Arkadaşlar çok küfür edersem özür dilerim ya. Bir tek burası, sonra yeni yere geçiyoruz. Haha. Ya bunda bayağı oynadık be. O oyunu 2 günde bitirdim lan. Oğlum adamlar kaç gün çekiyor bitiremiyor. Ben 2 günde oyunu bitireceğim lan neredeyse. Ha, 2 bölümde. Yeah.
Arkadaşım. Hey patron, onu yakaladık. Evet, o bizim. Mükemmel. Bu PewDiePie'nin tuzağımızı çekecek. Onun işi bitti. Biz artık terfi alacağız. Evet, terfi. Ama alamayacaksın. Lan burası. Hey o burada, yakala onu. Evet, yakala onu. Yakalayamayacaksın. Lan gel lan buraya. Aa, kendi kendine kontrol ediyor lan. Bakın ben ellemiyorum. Hey adamım, iyi misin? Evet, kurtarıcı sağ ol. Şimdi sana yardım edeyim. Harika. Ayrıca varillerin üstlerinde yeri hakkında konuştuklarını duydum. Afrika'dan bahsediyorlardı. Yuh. Tamam, oraya gideceğim fakat önce buradan çıkalım. Hadi. Onun neden yanında göz var? TNT'cik. TNT'cik. Gözcücek. Lan biz zıplayamadık. Parkurum çok iyidir. Aa, bunun gözü ne yapıyormuş? Hayır. Afrika demek ki çok güzel bir ülke. Lan Afrika var ya. Afrika'ya helal olsun ha. Adamlar her şeyi yiyor. Gördüğü her şeyi yiyor. Yuh amına koyayım. Yani toprak görseler bile toprak da yiyecek. Keşke onu da kullanabilseydim. Sen kahrolası şey. Sen niye bunun üstünde duruyorsun, ben duramıyorum. Artık şunu yapmayı unutmayacağım be. Kötü. Yanıma telefonumu falan koyacağım. Saniye ayarlarını açacağım. Yani saniye, yani dakikayı açacağım. Kaç dakika olduğuna oradan bakacağım. Yoksa sonra ikide bir videoyu durdurup bakıyorum. Kötü oluyor. Hadi. Hop. Şu yarasaları hiç sevmedim. Abicim şu yarasalar yaşamamızı engelliyor. Yarasa. Yarasa dünyası. Yarasa. Yarasayla uçuyordum. Çok güzel bir uçuştu bence. Çaça! Abi niye burada ölüyorum? Arkadaşlar bir dakika, ben hemen şunu öldürüp şeye bakayım. Evet arkadaşlar, ben videoyu şimdi durduracağım, hemen kaç dakika oldu bakıp. Evet arkadaşlar, 21 dakika olmuş. Devam edelim. İki kere ölelim. Bitirelim video yani.
Nasıl yaptım? Proyum abicim. Ya sen gelme Allah rızası için ya. Neden yani, neden TNT fıçıları? Fıçı. Hop. Hop. Ha, ha. Hop. Son kez yok, kapatayım artık. Baksana buraya kadar geldik yani. Oyunda prolaştık. Böyle şöyle şöyle böyle şöyle şöyle böyle şöyle. Hayır. Ha, ya zıpla. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı ve diğer tüm şeyleri yapmayı unutmayın. Bay bay.